Buhari ve Müslim ve başkaları şöyle rivayet ettiler. Bir insan bir rahatsızlık duyduğu zaman veyahut da kendinde bir yara ve yarık, kesiklik olduğu zaman e, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem parmağıyla şöyle yapardı. Tesbih parmağını yere koyarak sonra kaldırarak Bismillah türbetü ardına biriketi ba'dına liyüşfa bihi sekimuna biizni Rabbina. Böyle dua ederdi. E, İbn-i Ebi Şeybe'nin rivayetinde yüşfa sekimuna şeklinde de var bu. Yüşfa bihi değil de sekimuna, ama yüşfa bihi daha anlaşılır. Tabii ki parmağıyla onu şarihler anlatıyor. Mesela Nevevi gibi, başkaları gibi anlatıyor. E, parmağına bir tükürük kor, yerdeki toprağa getirir, onu öyle bir bulamaç haline getirir, şikayet edilen yere sürer ve bu duayı bu şekilde okurdu.